Tekneyle buraya geldik. Şurada köprüyü indirdik. Altarın sol tarafında hatırlarsanız oyunun, yani Dimitrescu Kalesi'nden çıkınca görüyorsunuz zaten, aa indiremiyorum diyorsunuz, parça lazım. O parçayı Moreau bölgesini bitirdikten sonra elde ediyorsunuz. Gelip buraya indirdim köprüyü, şu aşağı doğru gittim. Ne var diye. Teknemiz burada. Lokasyon olarak buradayız. Kayıt altına alayım dedim. Ne çıkacağını bilmiyorum. Ona göre ya videoları ekler ya ayrı bir video olarak koyarım. Şöyle bir madenimiz var. Girelim bakalım. Hiç iç açıcı gelmedi ama. Yani hiçbir şey olmasa şaşardım zaten. Hazine mi burası? O. Handgun'u alalım. Coin'i alalım. Satarız. Ve şey, pompalının ek şeyi arkadaşlar. Lokasyon olarak buradaymış. Şansa onu da bulduk. Evet, şans oldu gezerken. Gerçi şans değil. Yanlış kombin edecektik ya. Equip part. Pompalının şeyi de burada. Lokasyon olarak sağlamda malzeme var. Gemiyle geliyorsunuz, şey tekneyle geliyorsunuz. Buradan girdiğinizde lokasyon olarak burada. Seremoni sitesinin seremoni alanının altında. Sağlam malzeme var arkadaşlar.